Kingston Wi-Drive çıktı. Kablosuz, taşınabilir hafıza ve içerik paylaşımı sayesinde iPhone, iPad ve iPod Touch cihazlarınızda olanaklarınızı genişletecek. Ürünle birlikte verilen kablonun bir ucunu Wi-Drive'a, diğer ucunu bilgisayara takın. İçeriklerinizi sürükleyip bırakarak aktarabilirsiniz. Müziklerinizi, videolarınızı, fotoğraflarınızı ve dosyalarınızı düzenlemek için kendi klasörlerinizi oluşturabilirsiniz. Artık App Store'a gidebilir ve ücretsiz Wi-Drive uygulamasını indirebilirsiniz. Açma düğmesine basın. Şimdi cihazınızda ayarlara gidin, Wi-Fi'yi açın ve Kingston Wi-Drive'ı seçerek bağlanın. Şimdi de Wi-Drive uygulamasına gidin. Artık Wi-Drive'ınız hazır. Şimdi ne yapabilirsiniz? Wi-Drive, iPhone, iPad ya da iPod Touch kablosuz olarak 10 metre menzil içinde 3 tane kullanıcının dosyalara, müziklere, fotoğraflara ve videolara ulaşmasına izin verir. Amy arkadaşlarına Avrupa gezisinde çektiği fotoğrafları gösteriyor. Resimlere istedikleri hızda ve araya başkaları girmeden bakabiliyorlar. Joe bir DJ ve en yeni remixlerini arkadaşlarıyla paylaşıyor. Wi-Drive'larını kullanarak müzikleri kendi cihazlarında dinleyebiliyorlar. Mark ise geçen hafta sonu gittiği partiden videolar paylaşıyor. Tüm bunlar muhteşem Kingston Wi-Drive'dan kablosuz olarak ve aynı anda yapılabiliyor. En sevdiğiniz içerikleri saklamanızı ve istediğiniz kişilerle paylaşmanızı sağlar. Kingston Wi-Drive.